Arkadaşlar.
Ben de buradayım.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Süper Hero Vice Tom oynuyoruz.
Ama
Kardeşim kardeşim bu oyunu bana öğretti. Kardeşim sayesinde biliyorum.
ama benim telefonum evde kaldı diye ben oynayamıyorum.
Ha? Evet arkadaşlar. Şimdi kardeşimle Süper Hero Vice Tom oynuyoruz.
Evet.
Bu arada şu, şunu söyleyeyim. Ee, buradaki tüm robotlardan alabiliriz.
Ya ya.
Ya çok mu güzel oldu reklam çıktı diye gel. Şimdi ilk enerjimizi doldurmamız gerekiyor.
Oy.
Yavaş dikkat et.
Şuraya gel.
Aldık mı hepsinden? Helal. Paraşütümüz var arkadaşlar. Ee, şimdi hangi robot? Hep tüm robotları teker teker deneyeceğiz arkadaşlar.
Buna.
Ben size.
İlk önce bunu.
İlk bunu deniyoruz. Bunun güçleri neler bakalım.
Bir insan.
Şimdi bu lazer fırlatıyor diyebiliyoruz. Polisler de bizim şimdi mahvedecek.
Muaf. Ya.
Şimdi şuradaki adamı vurayım. Vuramadık. Adam zaten çoktandır gitti zaten ben vurmadan. Şu kuşları vurmak istiyorum. Oğlum benim gelmeme kaçıyorsunuz. Lazeri atmasına niye kaçmıyorsunuz? Salak mısınız?
Lazerden korkmuyor.
Evet, lazerden kork. Başlayacağım bunu arkadaşlar. Bu reklamları hiç sevmiyorum. Bayılıyorum diyorum. <laughs> Değil mi?
<laughs>
Şimdi ilk bundan başlıyoruz.
Allah Allah. Burada la yazıyor. La.
Evet evet hadi. Şimdi kardeşim bu oyunu bana öğretti. Şimdi ona çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi polisler nerede?
Oradalar. Birisi orada.
Şimdi bence bunun çok da bir gücü yok yani. Sadece uçup lazer fırlatabiliyor. Onun dışında çok beğenemiyorum. O yüzden değiştireceğim şimdi robotumu. En sevdiğim de bu arkadaşlar.
Şu.
Göstereceğim sana videonun birazcık daha sonunda. Ee, bu Transformers bizim az önce bir kullandığımız süper hero. Bu Transformers. Trans Ay Transformers filmini bilen var mı arkadaşlar?
Arkadaşlar. Ben bilirim.
Hemen bir aşağı inip e, savaşalım.
Arkadaşlar.
Şöyle.
Bir de böyle bir de böyle bir yere çarptım mı bu araba zıplıyor böyle tak tak tak.
Arkadaşlar askerler arabadan inip şimdi bizi mahvedecek. O yüzden ben şöyle göstereyim size. Araba araba kullanabiliyorsunuz. Şarkı çok iyi bu arada. Ben bu şarkıyı seviyorum.
Takside çalıyor.
Güçleri neler arkadaşlar? Şöyle bir polisinin yanında gidelim. Polisin yanında zıplayınca.
Silahlarımıza da bakak.
Şimdi bu polisin yanında deneyelim. Öldürmeye çalışıyorum polisi bu arada. Polis şu an başı dönmüş durumda. Ölmüş durumda değil yani.
Arabam çekil, önümden çekil.
Yani üstünden atlıyorum. Kafası niye yarılmıyor? Ben onu anlamadım. Şimdi kalkacak ayağa.
Arabam çekil önümden çekil.
Bakın bakın hepsi kaçıyor. <laughs> Öldü polis ama şu adam ölmedi.
Oha, tekte hepsi.
Evet, tekçi ölmüyor bak. <gasps> Polis pislik. Nasıl iki tane ışınlandı?
Koskoca, koskoca robota artistlik yapıyor.
Şimdi hepsi kalkacak biliyor musun? <laughs> Öldürdük arkadaşlar. Biz en iyisi bir e, şey olup araba olup gidelim. Uğraşamam seninle. I like me doke doke you like me but a little. Şimdi ikinci ikinci robotumuza geçelim. Üçüncü robotumuza geçelim mi?
Evet.
Geçelim o zaman. Çok çok e, sevdim bu oyunu. Bu neymiş?
Uçak.
Bu Draft Transformers.
Uçak.
Bunun adı farklı. Tra Bu uçak oluyor arkadaşlar. Yeteneğine bayıldım. Şimdi süreceğiz. Yürüyemedik burada arkadaşlar. Şimdi burada bir e, Transformers olalım. Bu da Transformers. Sadece a, adının bir başı var.
Yukarı kaldır, aşağı kaldır kolu.
Oy!
Oğlum kolu aşağı kaldıracaksın ya.
<laughs> Ben yanlış yapıyorum arkadaşlar. Hiç araba konusunda iyi değilim. Araba süremiyorum.
Oğlum ben sana dedim kolu böyle aşağı kaldıracaksın.
Oha! Polisin polisi var ya, ben mahvettim.
Ha, kol kol.
Uç uç abi uç diyoruz. Uç!
Ya sen kolu aşağı kaldırmıyorsun ki böyle uçsun.
Ha doğru ya. Kardeşim haklı.
<laughs> Sabun bu.
<laughs>
<laughs> Sabun sabun.
Ali <laughs> dakika. O bak güzel para geldi.
Oha para.
Şimdiden söyleyelim. Ama bunu kendisi getiriyor.
Ama neden bize motor ver?
Aşağı indirip mi uçuruyoruz?
Hey aşağı indir. Ona indir aşağı, indir aşağı.
İp böyle sonra böyle. Ha bunu aşağı indir. Anladım. Anladım.
Onu yukarı indir, bunu aşağı indir.
Bunu aşağı indirip uçuyorsun. Oo.
Ama onu tut yoksa aşağı inmez.
Aa, düşeceğim. Çok iyi arkadaşlar. Ben bayıldım bu uç
Ben bir kez askerlerden uçağı çaldım.
e, uçak. Herkes uçağı askerlerden çalıyor. Duru umarım. Ben de öyle umuyorum. Şimdi üçüncüye geçelim.
Üçüncü yuvarlak
Ay dördüncüye geçelim pardon.
Dörd, dördüncü de motor.
Dördüncünün güzel olduğundan emin misin ya?
Bak motor bu.
Aa evet. Bu Transformers Big, e, küçük, e, boynun küçük olmasına rağmen marifeti çok çok büyük.
Bir. Evet.
Bakın. Böyle motor oluyor ama üstünde hiç kimse yok ya, çok garip duruyor.
Aynen. Aynen öyle öyle.
O yüzden
Abi sen öyle yap, bizi dövüyorsun ama içimizde kimse yok, biz robotuz.
arkadaşlar böyle üstünde hiç kimse yok yani böyle durması falan çok garip geliyor. Ve e, şu polise çarpalım. Wow!
Oha taksi.
Aa, bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar, böyle ilerlerse bunun devamı robota ilerleyecek çünkü helikopterler gelmeye bile başladı.
Canan şimdi buraya gideceğiz. Aa! Ee, ben denize düşersem suç arkadaşlar. Ca- mesela boyunun küçük ama marifetinin büyük.
Sekizinci robot, sekizinci robota geçelim mi?
Sekizinci mi daha şey bitirmedik. Şurada bir popit var arkadaşlar.
Altıncı.
Ben size onu göstermek istiyorum. Niye böyle saçma sapan
Aa bak orada.
oyunun ortasına saçma sapan kurmuşlar, ben bunu anlamadım. O yüzden gidiyoruz.
Zıpla koşmaya bak.
Koşmaya basalım. Şurada rengarenk bir popit var. Çok tuhaf duruyor. Böyle. Renge bayılıyorum. Rengi aşırı güzel.
Turuncu, sarı, mavi, yeşil, mavi, mor.
Polis geliyor arkadaşlar. Biz en iyisi buradan gidelim. Bak o da şimdi geliyor oradan. Evet, denize düştük ve şimdi öleceğiz, gebereceğiz. Bak geliyor. Ben buraya gidince yolunu değiştiriyor.
Allah öbürü oradan geliyor.
Biz en iyisi araba olalım.
Lan geri git, geri git. Bu tipsiz lamba geliyor.
Koş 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 koş. Aa, koş koş.
Lan bu tipsiz lamba geliyor.
Hayır. Oo, düş, çık çık çık.
Çektim çektim.
İn. Robot ol. Oo.
Bir kurtuluş.
Öldük. Ölüyoruz. Arkadaşlar şimdi benim iki dakika buradan çıkmam lazım. Ölelim. Ölelim. Ölelim, bir şey olmaz.
Arkadaşlar sonra altıncı robota gideceğiz.
Altıncı mı beşinci mi hali? <laughs> Beşinci yani.
Beşinci. Evet.
Kaçıncıya geçtiğimizi ben de anlamadım. Ha, beşincideyiz şu an arkadaşlar.
O yuvarlak top. Yok. Evet tamam.
Yani çok güzel marifetleri olan. Oo bak.
Oo bak bu iyi.
Bu para çok iyi biliyor musun? Bu parayla her şey.
Hep para çıktı ya.
Para çıkması daha iyi zaten. Zaten bizim paramız sonsuz, elmasımız sonsuz olduğu için her şeyi alabiliyoruz. Şimdi ölmemizi bekliyorum. Bir tane polis gelsin hatta bizi öldürsün. Ay çok yavaş yürüyor. Ama böyle marifeti büyük. Hadi hadi öl artık. Öl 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 öl. Polis geliyor.
Allah artık.
Ölmesini istiyorum çünkü ölmeyince tamam buradan kaçabiliyoruz. Ölmesin o zaman. Diğer robota geçelim mi?
Evet geçelim.
Geçelim.
CarrefourSA Online Market.
Reklam çıkıyor. Arkadaşlar bu arada biz P K X D'de oynuyoruz.
Bak bu yuvarlak.
Biliyorsunuz değil mi? Şunu evet. Bunu aldım. Kristalim, kristalimize baksanıza şu kocaman.
Üçüncü robotumuz kaldı.
Bu da, bu da çok seviyorum. Bu top böyle çok iyi.
Evet topumuz.
Ama bunu bir türlü düzgün süremiyorum. Odaklanamıyorum bunu sürmeye. Çok tuhaf. Aa, robot, robota bak.
Topla.
Ay saldırıya geçti.
Aa, hayır.
Hiç umurumda bile değil. Beni istiyorsan gebert. Bir de zıplama şekline bakalım arkadaşlar. E ben bunu öldürürüm şimdi. Nerede bu?
Bak.
Öldürelim. Arkadaşlar bakın.
Kaçıyor kaçıyor.
Şu robotu öldürebilecek kadar gücümüz var. Şimdi sizi de öldürelim.
Lan insanmış lan o robot.
Şimdi öldürdük polislerimizi. E, tırmanamıyoruz. Zıplamasına bakalım.
Aa bak polis.
Uy, şu arabayı da bir gümletelim.
Bak kaçıyor.
En güçlüsüyle saldıracağız arkadaşlar.
Kaçıyor kaçıyor.
Oha, şey geldi, helikopter geldi ama helikopterle bir işim.
Helikopter.
Helikoptere vurduğun an geberip gidiyor zaten.
He bak. Başını gidiyor.
Bunu da öldürdük.
Bunu da öldürdük. Bunu da öldürdük. Bunu da öldürdük.
Öldük.
Öldük ya.
Ne bu?
Ya şarkıya baktım lan alt taraf.
Saçma sapan reklamlar. Öldük arkadaşlar.
Oh iyi oldu.
Hoşça kalın. Tamam, gene suç işleyeceğim ben.
Arkadaşlar yine öbürüncü robotumuza geçecek.
Tamam, bunu bitirdik arkadaşlar. Diğerine geçelim arkadaşlar. Az kaldı zaten.
O mikser. Mikser değil.
Son, bunun adı ne? Biz adlarını so- söylemedik. Bunun adı Transformers Ball'mış.
Ya bunu
Bunun adı Tank Transformers.
tank, evet tank.
Bu Tank Transformers. Ve bunun zıplama şekline bakıyoruz. İnşallah. Tamam, güzel. Bu hırsız ya.
Sizi vuramıyorum.
Bombasına bakalım. Wow, bayağı iyi bu arada.
Wow.
Şu polise sıkalım bir tane.
Polise sıkma. Hayır, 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 hayır.
Ali çok güçlüyüz. Polis bize hiçbir şey yapamaz.
Yapar. Hayır.
Oğlum hiçbir şey yapmıyor. Gidiyor kendi kendine.
Ulan haber veriyor lan, haber haber.
Haber veremiyor işte geri zekalı polis. Tamam, şimdi haber oldu.
Yaşlanma karşıtı bakımın geleceğiyle tanışın.
<laughs> Bu ne ya?
Si.
Arkadaşlar keşke kardeşimi de oyunda görebilseydim. Bu arada ben X D R P'yi sildim. Şimdiden söyleyeyim. X D R P ile ilgili bir videonun devamı gelmeyecek.
Si.
Gel abisim, gel abisi, ben sana vururum ki ben sana.
Kendin de öleceksin.
Tank geldi. Yemin ederim bir tane tank. Aa, asker arabası.
Ya bu arabayı neden fırlatıyorsun oğlum?
Oğlum benim önümden çekil bak, arabaya geliyor. Geberdi gitti işte.
Arabaya niye vurdun oğlum?
<laughs> Arabanın parçacıkları gitti. Kaç kaç kaç, arkamda bir sürü polis var.
Ne?
<laughs> Bir sürü polis var bildiğin.
İşte bana bakıyorlar.
Süper Adventure başlıyor. Süper Ayı videolarını izledin mi?
Bak bak baca baca bana bana. Aa!
Saçmaladık biz biraz. Biraz değil, bayağı saçmaladık.
Lan taksiye vurma. Lan taksiyi niye fırlattın? Ne oldu?
Yanlışlıkla fırlattım. Emin misin Aynura, yanlışlıkla mı yoksa bilerek mi?
Fırlat.
Şunu da vuralım.
Fırlat.
Hazır bir sürü insan var, vurarım ya.
Üç kişi fırlattım.
Kaçmayı becerdi.
Hayır hanım ben zıplamaçı. What aynen şişman şişman gireverelim. Kaç.
Herkesi vurdum arkadaşlar. Bu niye telaş? Alev. Arkadaşlar son bir tane robotumuz kaldı. Ona da bayılıyorum. Kardeşim de seviyor değil mi?
Evet.
En sevdiğimizlerden biri bu benim. Arkadaşlar çok çok iyi gerçekten. Ben bu robota bayılıyorum. Bunun adı Mutant. Mutant. Mutant bu.
Evet.
İlk şöyle normal bir adam. Zıplaması gayet normal. Şimdi kardeşim bunu canavara çeviştir. Çeviş. Şey konuşamadım.
Çevir dönüştürdüm.
Böyle yapıyorsunuz. Böyle ee, gidiyor şeyleri ama sabah oldu artık, polisler bana bir şey yapamaz bu durumda. Şöyle yapalım.
Akşam oldu yapamaz.
Ee, şu arabanın dibine şöyle koyalım. Arabaya kadar gider mi bilmiyorum ama gitmedi. Bakın gördünüz mü? Şuradaki şeyi patlatmayı becerdim ve şuraya koymak istiyorum. Şimdi oraya kadar gitti. Ee, başka polis şu. Buraya yapalım. Abicim bana zarar verirseniz başınıza şöyle bir şey gelir.
Yapıyorum.
Fırlarsınız yani, ben size söyleyeyim. <laughs> Oy!
İnsan.
Şimdi araba kafama düşecek. Kaç kaç kaç. Vallahi adamı iyi öldürdük değil mi? Şurada hazır gelmişken parasını alalım.
Her Her an biraz iyi öldürdü sanki.
<laughs> Çok iyi.
Oha lan.
O bak bu seferkine güçlü yapmaya çalışıyor ama başının başlarına bir şey geleceklerini bilmiyor.
Nasıl? Hadi sen bak şuna.
Abicim benim önüne geçmeyeceksin. Yoksa şöyle fırlatırım seni.
Arabayı arabayı al eline. Koy fırlat lan.
Arkadaşlar kaçın, insan olup kaçmamız gerekiyor. Az kaldı. Canımız azaldı. Um, silahım yok.
Ne oluyor?
<laughs> Koş koş koş, bildik koş. İnsan ol, insan insan insan.
İnsan oldu.
Oh, hiç sıfırın sırası değil biliyor musunuz? Arkadaşlar bu arada bizim e, şeyimiz, avatarımız tabletimizdeki klip gibi e, kapak gibi değil. Biz daha zengin olduk P K X'de değil mi?
Evet.
P K X'nin ünlüsü olduk. Lan çekil işte bildiğin. Çekil oğlum, çekil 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 çekil. Öldük arkadaşlar. Biz en iyisi kaçalım. Normal bir adam olup e, tırmanalım bir yere. Bizim gizli yerimiz vardı, hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Şu adam, çıkıyorum bu adamı olmak istemiyorum. Eyüp. Şimdi bunu da istemiyorum.
Kesem.
Tırmandık arkadaşlar. Canımız fena gitti.
Oha gitti vallahi.
Şuraya da gidelim. Bak çünkü heli-, helikopter her türlü gel- geliyor biliyor musun?
Gizli yere gelemez.
Gelir, her türlü geliyor yani o. Helikopterin gücü bu çünkü. Şimdi uzağa gitmeye çalışıyorum.
Sana hala vuracak.
Ama bu beni şimdi öldürür ki bak benim canım azaldı.
Ha bak. Şimdi ise araba çığ. Aynen şişman.
Şimdi helikopter kolaysa gelsin. Pırr, kardeşim helikopter pat pat yat dedi amca.
Gelemiyor.
Mekanda kişi başı dört kere amca da yanda. Şöyle bir yanda kulisi. Şimdi. İşte bizim o gizli yerimiz arkadaşlar. Biz buraya bayılıyoruz ve buraya helikopter gelemiyor. Yani geliyor da alttan geliyor. Arkadaşlar taptaze sakin bir ortama geldik demişken benim haller. Şöyle bombalı gibi bir şeyler alalım. Şu pompa iyi mesela. Şimdi arkadaşlar bana istese bile bir şey yapamayacak. Aa öldüm. Öldüm. Ya atlayayım yoksa bu beni gebertecek. Çok sert vuruyor arkadaşlar. Ee, şimdi evet. Neyse arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Hepsini çok seviyorum. Bay bay.
Bay bay.
Abone olup like atarsanız hepsini çok seviyorum.
Evet.
Bu serilerin devamı gelecek. Aa polisler.